Zeynep niye gelmedi?
Çağırdım. İşi varmış.
Ne işi?
Kadın milleti oğlum, biter mi derdi tasası? <laughs>
Buket, ne diyor Mesut öyle?
Çok kadın tanıdın galiba.
Yok ya. Yani ondan değil.
Oo, gole bak.
Ali!
Yok abi. Kız huzur vermiyor ki bir türlü. Adım atsak kavga.
Oğlum tadı tuzudur böyle şeyler.
Tabii canım.
Tadı kaçtı abi. Ne vardı yani şuraya gelse hep beraber oluruz işte.
Vallahi laf arasında mı duydum ne? Bu akşam meşgulmüş Zeynep.
Ne işi varmış?
İstemeye mi ne geleceklermiş?
Oha!
Ne?
Ne istemesi ya? Bir delikanlının gönlünün kaydığı kızı istemeye gelecekler ha?
Bu doğru olamaz abi.
Ya doğruysa abi?
Ben buna izin veren delikanlının var ya.
Ben ben gidiyorum ya.
Ben de geleyim istersen. Ha?
Amma gazladınız ha.
Yazık ya.
Ne yazı ya? Müstahak bunlara. <laughs> Yürü be! Koş Murat koş!
Ne dersin?
İşimizi görür.
Sessiz sedasız kaldırabilir misin?
Ayıp ettin. Hadi gel.
Hadi acele et.
Tamam tamam.
Zeynep, Makbuleler bizden haber bekliyor. Cenk de pek hevesliymiş. Bir tanıştıralım diyorlar.
Anne bu görücü mevzusu kastı beni.
Aman, kasılma hemen. Ne olur bir tanışsanız. Aslan gibi bahriyeli çocuk.
Çocuk umurumda değil anne. Erkek falan görmek istemiyorum ben.
Aman, huysuz. Kalacaksın yani başıma. Kararlısın.
Kalacağım tabii. Hiç çekemem erkek milletin derdini. Kusura bakma.
Ah, ya sabır.
Kim bu saatte?
Erkek milletinden misafir mi geldi acaba?
Anne.
Ne var? Ona da böyle terslenemiyorsun değil mi?
Hem de neler çekiyor elimden bir bilsen.
Neredesin sen? Neden geç açtın kapıyı?
Sana ne?
Misafir mi var?
Yo.
İyi.
Ne işin var bu saatte burada?
Zeynep.
Ne var?
Ya ben aşığım kızım sana.
Bana kızım deme.
İnsaf be. Aşığım diyorum, aşık.
Ne yapabilirim?
Sen hala oradasın değil mi? Seda meselesi.
Evet hala oradayım. Ne yaptın sanıyorsun sen be? Ne yapıyorsun be? Aa, aa, ne yapıyorsun oğlum? Eşkıya mısın? Şehir eşkıyası mısın? Nereye götürüyorsun beni? Bırak be! Ne yapıyorsun be? Bırak sana be! Hayvan!
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz dedim.
Az kaldı. Görürsün birazdan.
Bana bak. Sen kendini ne sanıyorsun ha? Ben senin kölen miyim? Çöz şu kelepçeyi. Çöz diyorum.
Anahtar istiyorsun ha? Hı. Al.
Manyak mısın sen ya?
Kapına dikilip aşığım diyorum. Hala bir karış surat.
O laf öyle pat diye söylenir mi?
Nasıl söylenirmiş?
Ne bileyim ben? Hem söyler söylemez eriyip bitmem mi lazım?
Eriyip bitmek mi? Sen ha?
Ne demek bu?
Şu demir erir. Sen erimezsin be.
Saçmalıyorsun.
Canımı sıkıyorsun.
Sen de canımı acıtıyorsun.
Ben sana aşığım.
Neresi burası? Neresi burası? Nereye getirdin beni?
Gel yürü.
Oo Devrem. Neredesin sen ya?
Sorma Tolga sorma. Başımda öyle bir dert var ki. Seda ile tanışmıştın zaten. Bu da Tolga. Devre arkadaşımız. Seda'nın nişanlısı. Ve ay sonunda düğünleri var.
Memnun oldum.
Ben de.
Geldi mi Mustafa?
Gelmedi, biraz gecikecekmiş.
Ya hep de geç kalıyor bu adam da.
Boş mu kardeş?
Nereye gideceksiniz?
Ayazağa'ya.
Ya evden de yemeğe bekliyorlar. Neyse tut şunları da ben bir bırakıp geleyim bunları. Buyurun.
Dur bakalım şurada.
Sağa yanaş. Dur. Buyurun. otuz dört Y T L.
Ne diyorsun lan sen? Ver bakalım bütün hasılatı. Üstünde ne varsa. Hadi!
Hadi gidin kardeşim. Başımı belaya sokmayın bu saatte. Para falan da istemem. Ver ulan bütün hasılatı. Ver.
Sakin olun. Sakin olun bir dakika.
Bu ay üçüncü taksici cinayeti.
Evet.
Siz zaten ancak cinayetten sonra gelirsiniz. İnsanlar ölene kadar neredesiniz?
Arkadaşınız için üzgünüz beyefendi. Sakin olun lütfen.
Üzülmeyi bırakın kardeşim. Bir şeyler yapın. İnsanlar ölüyor, insanlar.
Biz ne yapıyorsak insanlar için yapıyoruz zaten. Katilleri yakalayacağız.
Hep laf be, hep laf. Can güvenliğimiz yok. İtin kopuğun önüne atılan yemiz biz.
Keşke kimse ölmese. Ne arkadaşın ne de bir başkası. Keşke benim polis arkadaşlarım da ölmese. Ama olmuyor işte, olmuyor, anladın mı? Olmuyor.
Elimizden geleni yapsak da engelleyemeyeceğimiz şeyler var.
Ateş düştüğü yeri yakarmış. Acı bizim acımız.
Sadece sizin acınız değil.
Bu sokaklarda ölen herkesin acısı bizim de acımız.
Size düşen ateş bizi yakmıyor sanma.
Kocam, kocam nerede? Çekilin! Refik! Refik! Refik ne oldu sana? Cevap ver! Nasıl kıydılar sana? Lütfen cevap ver!
Allah'ın cezaları! Allah'ın cezaları! Ne istediniz benim arabamda ha? Ulan sanki para edecek. Daha borcunu ödemedi.
Mesut! Mesut ne oldu?
Benim kamyonet Rıza Baba ya. Yürütmüşler ya.
Bu kadar olur mu ya?
Koskoca İstanbul'da başka araba bulamamış gibi.
<laughs> Sen kalk koskoca Mesut komiserin arabasını.
Hayır, hayat bu. Karizma çizilir çizilmesine de.
Bu kadar mı çizilir ya?
Gülün gülün. Size eğlence lazım. Allah'ın turistleri ha.
Rıza baba, bu durum Mesut abinin siciline geçer mi?
Hem de anında.
Ulan arkadaşlar, ben size bir şey derdim ama şimdi diyemiyorum. Sonra hepinizin hatırını tek tek soracağım.
İhsancığım, şu ilacını yut bakayım.
Sağ ol hanım.
Şifa olsun.
Sağ ol.
Bol kazançlar, hayırlı işler.
Aman da güzel torunum beni yolcu etmeye gelmiş. Yahu Kemal, bir ayda çocuk bu kadar büyür mü ya?
Büyümez mi baba? Bu kadar iyi baksalar bu yaşımda ben bile büyürüm.
Hadi oradan be sıpa.
Baba akşamüstü gibi dön, iş çıkış trafiğine kalıp da yorulma. Ben iyice dinlenir sabaha kadar çalışırım.
Tamam tamam.
Plakanın kirasını vermeyi unutma baba.
Aklımda, merak etme. Dönüşte durağa uğrayıp vereceğim.
Tamam.
Hayırlı işler babacığım.
Sağ ol gelinim. Hadi bismillah.
Dediğim yer burası abi.
Babam duyarsa öldürür bizi.
Gel be abi, korkma. Tolgalar girip içeride dolaşmışlar. Anlattılar bana, korku filmi gibi. Baksana şu delikten.
Vay be, ne acayip yer. Sahipleri nerede acaba?
Böyle iskeletleri kalmış içeride.